300 bin kapasiteli cezaevlerinde 400 bine yakın tutuklu ve mahkum var. 100 bin kişi yerde yatıyor diyor.
Aynen. 100, evet, aynı sırayla uyuyorlar. Hem siyasi mahpuslar için geçerli hem adli mahpuslar için ama adli mahpuslar daha da ağır yaşıyorlar, onu söyleyeyim. Çünkü demin de söylediğim gibi mücadele ve hak arama gelenekleri o kadar gelişmediği için daha çabuk kabullenir duruma geliyorlar. Mesela ben geçenlerde Bakırköy cezaevinde adli mahpuslarla da görüştüm. İnanamadım. Hatta Twitter'da da yazdım. Fare dolu diyorlar koğuş. Zaten birçok insan yerde yatıyor ve fareler yerlerde gezdiği için biz yatak sırası bekliyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Ya korkunç bir şey. Yani nasıl anlatılır bu artık? Yani akıl dışı. Gerçekten çok yoğun ve cezaevleri ve daha da yoğun olacak gibi görünüyor. Yani yeni cezaevleri yapıyorlar bir taraftan da.
Evet.
Bir taraftan insanlar şimdi yarın öbür gün 1 Mayıs, kim bilir daha kaç kişi tutuklanacak? Yani onu bilmiyoruz. Silivri cezaevi de dolmuş taşmış durumda. Yarın da Silivri cezaevine gideceğiz. Oradaki yine hak ihlallerini konuşmaya arkadaşlarımızla. Ya inanılır gibi değil.